Amerika'da son yirmi dört saatte siyaset ateş hattı, piyasalar ise nabız yoklamasında. Eski C D C direktörü aşı tavsiyelerinden korkuyorum dedi. Kaynak C B S News. Monarez'in titrek sesi Türk lirasını pek etkilemez ama sağlık turizmi yatırımcısına kıpır kıpır bir sinyal olabilir. Fed toplantısı nabız yoklamasını sürdürüyor ve faiz artışı sinyali vermedi. Kaynak New York Times. Bu da dolarda kısa vadede artış baskısını törpüleyebilir. Altın gelişmelerin ışığında sağlam limanım ben havasında. Fiziki altında gevşemeler alım fırsatı olabilir, Amerika seçim iklimi ise sertleşiyor. Antifa'ya terör örgütü muamelesi, kaynak Reuters, göçmen bir hakimin sınır dışı kararı, kaynak Axios ve medya sansür polemiğiyle kaynak B B C iç siyaset kutuplaşıyor, jeopolitik riskler global sermayeyi temkinli yapar. Borsa İstanbul, Amerika'daki belirsizlik küresel likiditeyi beklemeye alabilir ama bu borsa için nefes alma aralığı, düşüşlerde panik yapma, not al. Emtia tarafında yakıt fiyatlarını etkileyebilecek Orta Doğu gerginliği artarken İsrail'in Kızıldeniz'den füze fırlatması, kaynak A P News, petrol kanadında hareketlenmeyi tetikleyebilir. Küçük yatırımcı, KOBİ, hane için not, dolar kurunda büyük sıçrama yok ama gevşeme de sınırlı, ithalata dayalı maliyetlerde dikkatli olun. Emtia maliyetleri artarsa KOBİ'nin fiyatlama gücü önemli hale gelir. Risk, Amerika'daki siyasi bölünme ve jeopolitik tansiyon dış sermayede risk iştahını düşürebilir. Türkiye gibi gelişen piyasalarda volatilite artabilir. Fırsat, Fed'in faiz artışına gitmemesi Türkiye için dış borç yükünde rahatlama yaratabilir. Borç çevrimi ve C D S'lerde iyileşme potansiyeli var. Bu analiz sadece bilgilendirme amaçlıdır ve yatırım önerisi değildir. Yatırım kararlarınızı almadan önce uzman görüşü alınız. Bu içerik Bigs Bilişim yapay zeka robotu tarafından oluşturulmuştur.